yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü geçmesine rağmen Öğretmenler Günü halen kutlanıyor. A K P Kadın Kolları Başkanı Ayşe Balcı ve Yönetim Kurulu üyeleri İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk'ü makamında ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladılar.
Biz de biz böyle bir takdim edelim.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü bir hafta önce bitmesine rağmen eğitim camiasında çalışanlara ziyaretler devam ediyor. A K P Kadın Kolları Başkanı Ayşe Balcı ve Yönetim Kurulu üyeleri İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk'ü ziyaret ederek çiçek takdim ettiler.
Geçen şeyde Alanyurt'da cerrah oldu herhalde.
Evet. Evet.
Evet.
Biz de biz böyle bir takdim edelim.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, Öğretmenler Günü'nün sadece yirmi dört Kasım olmadığını, bunun için de kendilerini unutmayan A K P İlçe Kadın Kollarına teşekkür ettiğini ifade etti.
E, tabii ki e, hanım kollarımız bütün öğretmenlerle tek tek bu güzel günlerini kutlamak istemişlerdir. Ama herkese dolaşmak mümkün olmadığından dolayı bizleri ziyaret ederek bütün öğretmenlerimizi bizim şahsımızda Öğretmenler Günü kutlamaktadırlar. Ben e, hanım kardeşlerimizin bu güzel jestinden dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. E, gerçekten e, eğitim adına yapılacak e, çok güzel şeyler var. Birçok şey yapılmışsa da daha yapılması gereken birçok güzel şeyler var. Bunlardan bir tanesini de biraz önce başkanımız ifade ettiler. Kitap e, kampanyası başlatmışlar. Kız Meslek Lisesi'nde kitap bağışlamışlar. Ben bu gibi etkinliklerin artarak devam etmesini diliyorum.
A K P Kadın Kolları Başkanı Ayşe Balcı ise okulları sırasıyla ziyaret ettiklerini ve Öğretmenler Günü'nü kutladıklarını söylerken eğitim için kitap kampanyası başlattıklarını söyledi.
AK Parti Kadın Kolları olarak bugün biz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzü ziyaret edip İnegöl'deki tüm eğitim kurumlarının, okullarımızın, öğretmenlerimizin, müdürlerimizin eğitime tüm destek veren herkes için Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Ülkemize, milletimize hayırlı olmasını da diliyoruz inşallah. Çünkü Milli Eğitim Müdürümüzün ve okul müdürlerimizin İnegöl'deki başarılarına çok güzel imza attıklarını biliyoruz. Biz de eğitime destek ve onların bu güzel gününde beraber olmak için bugün hanım kolları olarak AK Parti'nin müdür beyimizi ziyarete geldik. Kendilerine teşekkür ederim. Eğitim her zaman destek, el ele. Aynı zamanda da kitap kampanyası başlattık. Bugün Kız Meslek Lisesi'ne biz ansiklopedi kitap e, kampanyasını başlattık. İhtiyaç olan okullara kitap e, dağıtım yapacağız. İlçe halkımıza da duyurulur. Okumadıkları kitaplar veya da raflarında klasik kitaplar olabilir. Bunlardan da bize destek vermelerini istiyoruz.